Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Guslün hükmü, guslün gerek gerektiren haller, erkek ve kadın arasında müşterek gusül halleri. Kadın ve erkek için guslü gerektiren haller altıdır. Guslü gerektiren haller altı tane olup bunlardan üçü erkek ve kadın arasında müşterektir. Bir, iki hitanın yani tenasül uzuvlarının girdirmesiyle meydana gelen cinsel birleşme. İki, meninin inmesi yani gelmesi çıkması. Üç, ölüm. Bu üçü erkek ve kadın arasında müşterek olup bu üç şekilde kadın da erkek de gusletmesi gerekir. Diğer kalan üçü de yalnız kadınlara mahsustur. Sırasıyla şöyledir. Kadınlara mahsus haller, guslü gerektiren haller, kadınlara mahsus guslü gerektiren haller üç tanedir. Bir, kadın, hayız kadınların ay hali. İki, nifas doğumdan sonra gelen kan. Üç, doğum yani doğum müddeti içinde gelen kan. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.